Ya
Evet. Hazır mıyız?
hazır. <laughs> Ya dalga geçersin burada.
Evet. Başlıyorum. Ne diye başlayayım mesela? Merhaba sevgililer. <laughs> Çok komik.
Bilmem ben.
Evet. Neyse direkt giriyorum ya. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Gizem var. Bu arada kafamdakini gösteriş olsun diye <laughs> takmadım. Saçımı kestim de kendim ve iğrenç oldu. Bok gibi oldu. <laughs> Burayı biplerim.
Korona. <laughs> Koronanın bize kattığı en güzel yeteneklerden biri de galiba kendi saçını kesmeye.
<laughs> O yüzden aynen. Şey gibi hani iyi ki şey yapmadım, böyle tarayıp önden direkt kesmedim yani o direkt şey olurdu hani liseye dönüş.
Çünkü onu ben yaptım. Overkill, overkill oluyor.
Lisede çünkü kaküllerim vardı, bilenler bilir.
Ya hangimiz düşmedik o hataya?
Ay. Aynen. Neyse bir samimi şey oldu şu anda, kameralara alıştık konuşmaya.
Tabii tabii.
Devam edebiliriz o yüzden.
Bunu bekliyormuşuz zaten.
<laughs> Aynen.
Aa, ne oldu?
Cebimde kek vardı.
Üstüne mi oturdun yoksa?
Ha yok, sağlam.
Neyse buraları kesiyoruz. 3, 2, 1 diyerek.
Yok.
Benim adım Gizem. 28 yaşındayım. Biz buraya 3 yıl önce geldik. Yani neredeyse 3 yıl önce geldik. Eylül 2017'de. Eşimle birlikte yeni mezun mühendis vizesine başvurduk ve eşimin üzerinden geldik. Bu süreçte de biz hep Melbourne'da yaşadık. Hani diğer şehirleri denemedik. Geldikten 3 ay sonra zaten eşim kendi işini bulunca bir rahatlığa erdik diyebilirim.
Hı hı.
Ondan sonra ben de kısa süreli kendi işimi aramaya başladım. Elektrik elektronik mühendisiyim ama buradaki iş opsiyonlarının çok fazla olmadığını ya da kendime uygun olmadığını gördüğüm için alan değiştirdim ve kendi işimi kurdum. Aslında burada kendi işinizi kurmak gerçekten tek iki şeye dayanıyor. Bir kapitalınızın olması lazım. Yani iki ABN numarası almanız lazım ki bu da hani tax anlamını, yani vergi değerlendirmesi için lazım.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Ya yasal olarak aslında bu işi yasal yollarla yapman gerektiği için.
Ve aynen devlete vergi ödeyebilmen için o numara altında olman lazım.
Evet.
Ve biz buraya ilk geldiğimizde dediğim gibi yeni mezun mühendis vizesiyle gelmiştik. Tabii de bu bildiğimiz gibi 1,5 yıllık bir vize.
Hı hı. Evet.
Mehmet Han'ın şu an çalıştığı şirket ona sponsor olmak istedi ve biz sonrasında sponsorluk vizesine geçtik.
Hı hı.
Bu aynen 4 yıllık bir vize.
Devam et.
Temporary Shortage Skill diye geçiyor adı.
Hı hı.
482.
Gizem mühendis ve Türkiye'de belki hiç aklına gelmeyecek bir işi burada yapıyor.
Evet.
Yani Türkiye, ya şu an aslında birazcık el becerisi gerektiren, hani biraz daha kendi dizaynını yapıp kendi ürettiğin ürünleri sattığın bir web siten var.
<laughs> Aynen. Evet. Bu çok rastgele başlamış bir işti ve ben bu 3 yıl buradaydım. Hani ne yaptım peki? Geçici işlerde çalıştım ama bir süre sonra internetten de para kazanabiliriz bence ya kafasına geldik ve hani yine YouTube aracılığıyla bir videolar izleyip hani neler yapabiliriz ve burada biz birçok markete katılmıştık.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada design marketler oluyor.
Hı hı.
Yani el ürünlerinin sergilendiği ve hani böyle insanların onlara değer verdiğini gördükten sonra ya ben de acaba neler yapabilirim, ne satabilirim'e kafa yormaya başladık eşimle birlikte.
Evet. Evet. Hı hı.
Sonrasında denk geldiğimiz bir YouTube kanalında epoksi reçineyle ve kurutulmuş çiçeklerle yapılan takıları gördüm.
Hı hı.
Ve benim de zaten çiçeğe alerjim var ve hani böyle çiçekleri hep bir yakın olmak isteyip ama aslında olamamamın verdiği şeyden dolayı dedim ki Mehmet Han böyle bir işe girebiliriz bence.
Hı hı. Evet.
Hani Mehmet Han da sağ olsun çok destek oldu bana bu konuda.
Hı hı.
Ve ben kendi işimi açmış oldum.
Evet.
Ve internet sitemi açtım. Kendi yaptığım dizaynları Instagram hesabına yüklemeye başladım.
Hı hı.
Ve belli bir yerden sonra takipçim artmaya başladı o iş hesabımın.
Hı hı.
Ve insanların da bilinirlik, yani marka bilinirliği oluştu ve güvenmeye başladılar.
Evet.
Ve şu anda da güzel giden bir süreç.
Hı hı. Ama şey gibi hani burada daha çok böyle el becerisi gerektiren işte tasarım, yani handmade dediğimiz olay çok fazla ilgi görüyor diye düşünüyorum ben.
Aynen. Kesinlikle. Mesela
Çünkü o marketlere hani benim de gezme fırsatım oldu. Hatta birkaç tanesine siz de gittik.
birlikte gitmiştik, evet.
Gerçekten hani böyle aslında düşünsel olarak çok basit bir şeyi adam düşünmüş ve hani sen onu basit gördüğün için belki yapmamışsındır.
Evet.
O geçen, evet.
Birçok fikirden üretip bir şeyler ortaya çıkarabiliyorsun.
Hı hı. Aynen.
Bu işi yapan birkaç Instagram hesabıyla da kendi hesabımdan görüştüm, takipleştik hatta.
Hı hı. Hı hı.
Ya onlar benim burada Avustralya based bir şirket olduğunu gördükleri için yapan kişinin aslında Türk olduklarını bilmiyorlar. Ve hani mesela onlar işte bunu hangi ürünü kullanıyorsun, bunu nereden alıyorsun gibi sorular sorduklarında onlara Türkçe cevap verdiğimde çok şaşırıyorlar.
Bilmiyorlar, evet. Şaşırıyorlar, evet.
<laughs> Ve hani öyle tanışıp kaynaştığımız birkaç arkadaşım da olmuştu ve Türkiye'de de gerçekten başarılı insanlar var bu konuda.
Hı hı. Evet. Ya Türkiye'de bu iş ne kadar kolay, zor orasını bilmiyorum ama dışarıdan baktığında aslında bence Avustralya'da kendi şirketini ve Instagram hesabını açıp
Ben de bilmiyorum.
Aha.
yürümek belki bir tık daha kolay gibi geliyor bana.
Olabilir.
Çünkü hani Türkiye'de çoğu insan bu tarz şeylere para yatırmayı gereksiz görebilir diye düşünüyorum.
Tabii canım. Aynen, kesinlikle katılıyorum.
Hani burada kendi işini yapmak aslında çok zor değil.
Değil kesinlikle.
Yani
Ya bu sadece takı anlamında da konuşmuyorum. Hani yani bir fikrim vardır, bir şey üretmene de.
A few moments later.
tabii bir de yasal yoldan hani burada zaten iki türlü çalışılabiliyor. Bir TFN number alıyorsun ya da ABN alıyorsun.
Aynen.
Ama ABN'i ya TFN number aynı bizim gibi Türkiye'de işte sigortalı, yani işverenin senin her türlü vergini ödediği, sana maaş verdiği tarzı işlerde daha çok kullanıyorsun.
Evet. Aynen.
Ama ABN'i kullanıyorsan da yıl sonunda faturalandırılıp kendin vergini ödüyorsun.
Kendi vergini kendin ödüyorsun. Çünkü artık sen ya bireysel bir çalışansın, kendi şirketin olmasına gerek yok.
Hı hı.
Sole trader dedikleri, yani kendi işini yapan insansın ya da bir şirketin var.
Evet. Bu arada yüzümüz çok güzel çıkmıyor ya.
Çok çıkmıyor mu? O zaman çek.
Şey olarak yani böyle ben kendimi beğenmedim ama bence sorun değil ya ama zaten bu tipim hani yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Hani ben buyum, anladın mı?
Ya.
<laughs>
Açı önemli bu şey, öyle deme.
Ben aslında benim şu tarafımda <laughs> boşver boşver bir şey olmaz.
O zaman yer değiştirelim desene, yer değiştirelim.
Diğer videoda da o tarafta. <laughs> Görünüyor mu?
Bence görünüyorlardır artık.
Aa, evet, bu oldu işler. Evet.
Falan.
Nerede kalmıştık? <laughs> Adım.
Ya da <laughs> İnternetten satış yapacağımızı bildiğimiz için önce biz bu ismimizin aynısında alınmış bir domain var mı yok mu ona baktık ve hani daha önce Avustralya'da bunun ismi altında bir şirket kurulmuş mu? Bu çekleri yaptıktan sonra olmadığını fark ettikten sonra domain alıp internet sitesini açtık. Daha sonrasında tabii internet sitesiyle birlikte orada da soruyor size. Bir ABN numarası almanız lazım. Bunda da yaptığınız tek şey kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Şirketinizin hangi hizmette olduğunu ve aslında şirket gibi de değil de ben sole trader olarak başvurdum. Yani aslında bireysel anlamda iş yapan insan olarak gözüküyorum.
Hı hı.
Ve daha sonrasında işte ev adres bilgileri, her kendinize ait her bilgi girdikten sonra size bir numara tahsis ediyorlar.
Hepsini online yapıyorsun ama.
Hepsi online ve bu arada dediğim işlemler sadece 5 dakika sürecek kısalıkta işlemler.
Okey. Hı hı.
Daha sonra aldığınız numarayı o internet sitesinde de yazıyorsunuz ki orada yaptığınız satışları aslında bir şekilde devlette öğrenmiş oluyor. Ve yani zaten banka hesabınıza geleceği için internet üzerinden paralar bir şekilde o hani bu hesap bu hesapla örtüşüyor gibi size bir kolaylık sağlıyor ve hani Vergiyi takip edebiliyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir Gmail hesabı açmak gibi. Yani siz bu bilgileri girdiğinizde ve okeylediğinizde direkt size bir mail geliyor ve senin ABN numaran budur. Yani hani 3 gün 5 gün bekleme de yok.
Evet.
Anında şak hizmete erişebiliyorsun.
Sen direkt online olarak hani 10-15 dakikada alıyorsun ve anında işe başlayabiliyorsun.
Evet. Ve işe başlayabiliyorsun. <laughs> Aynen öyle.
Peki kendi işini yapıp satış yaptıkça ve para kazandıktan sonra buradaki o vergilendirme sistemi nasıl oluyor? Yani sen her yılın sonunda kazancına oranla bir vergi mi ödüyorsun?
Tabii ki şöyle aslında mesela bu senenin tax bildirme, yani lodge etme zamanı geldi ve 31 Ekim'de sona erecek. Siz her sene 31 Ekim'e kadar bu yapmış olduğunuz kazançları ve harcamış olduğunuz aslında sizin tuttuğunuz bütün takip yani fişlerinizi bir sisteme, ATO diye bir sistemleri var ve oraya bunları giriyorsunuz. Bunun karşılığında da o sistem bir hesaplama yapıyor ve bu kadar vergi ödemeniz gerekiyor diye gözüküyor.
Hı hı. Yine ama buradaki işinle ilgili yaptığın tüm faturalandırmaları da şirketinin gideri olarak gösterebiliyorsun.
Gösterebiliyorsun. Yani keza zaten home office çalıştığım için yani evinizin kirasından tutun elektrik faturası, eğer araba kullanıyorsanız ama log kaydını yapmanız lazım.
Hı hı. Hı hı. O. Hı hı.
Yani mesela şunun için araba kullandım diye bir kayıt defteri bile tutarsanız arabanızın giderleri, benzin faturası, her şeyi şirkete gideri olarak gösterebiliyorsunuz.
Gideri oluyor ve o giderden kaynaklı da aslında verginiz düşüyor.
Verginiz düşüyor. Kesinlikle. Merak ettikleri soruları da bence yorum olarak yazabilirler.
Kısaca evet soru yapabilirler. Belki ikinci videoyu da çekebiliriz.
Aynen.
Yani çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için. Bu arada